Veli, biz şimdi düşmanla birbirimizi gördük. Gülümsedik. Selamlaşla, konuşanlar bile oldu.
Bir tanesi düşüyordu, ben kolundan tuttum, kaldırdım. Adam bir şey dedi, anlamadım. Sağ ol dedi herhalde.
Ne oldu şimdi? Düşmanla arkadaş mı oldun Veli?
Düşmanla arkadaş mı olur kardeşim?
Mehmet Ali kardeş, şimdi biz onlarla tanış olduk. Birbirimize nasıl kurşun sıkacağız? Oldu mu şimdi bu?
Olacak Boyabatlı. Ne yapacaksın?
Acaba belki onlar da benim gibi mi düşünüyorlardı? Dur ben bir bakayım ne haldeler. Dur dur. Dur bir bakayım.
Boyabatlı'dır.
Dur dur bir bakayım dur.
Dur. Mustafa! Mustafa! Be kardeş. Cebinden bu çıktı.
Şiir yazmış.
Ah kardeşim. Ah kardeşim, şair kardeşim dedi.
Bugün bizden vatan razı olacak. Asker şehit, ordu gazi olacak.
Bugün bizden vatan razı olacak.
Asker şehit, ordu gazi olacak. Kurşunlar atıldı düşmana karşı. Şehitler buldular göklerde arşı. Gaziler döktüler hep sevinç. Gaziler döktüler hep sevinç. Çanakkale'yi verir mi Türkler?
Boyabatlı Ömer oğlu Mustafa yazdı bu destanı giderken safa. Muradı ermekti arşı tavafa. Bugün bizden vatan razı olacak. Asker şehit, ordu gazi olacak. Asker şehit, ordu gazi olacak.